Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Pantum yazıcıda kağıt sıkışması nasıl düzelir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Pantum yazıcının tonerini çıkarıyorsunuz ve arkada e, kapağı varsa orayı açın. E, sıkışan kağıdı e, içeriden alabilirsiniz. Yani aslında Pantum yazıcınızı ne kadar açabiliyorsunuz iç aksamına kadar e, o kadar çıkarmaya çalışın. Tabi zarar vermeden ve buradan sıkışan kağıdı kolaylıkla çıkarttırabilirsiniz. Genellikle peki kağıt neden sıkışır? E, kırışık e, koymuş olduğunuz kağıtlar e, sıkışma meydana getirebilir ve siz de bu sorunu çözmek için ekrandaki adımları takip etmelisiniz. E, direkt olarak Pantum yazıcınızın e, üst kısmından e, bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz herhangi bir şekilde yardım almadan. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.